Gülşah'cığım, o Şam konusu e, pek çok açıdan önemli bir konu. Bunlardan bir tanesi de vahşetin nasıl yaygınlaştığının görülmesi açısından da önemli bir konu. Çünkü şu anda biliyorsunuz e, Irak Şam İslam Devleti kuruldu. Bu El-Kaide uzantılı fakat bunlar aynı zamanda oradaki El-Nusra ile savaşıyorlar. Yani iki radikal grup daha radikal, kim daha radikal kavgasının içinde olduğu için birbiriyle savaşıyor şu anda. Yani radikaller bile kendi aralarında bölünüp daha fazla vahşet yaymak için nasıl yol bulabiliriz onun peşine düşmüş durumdalar. Bu arada orada Müslümanlar zaten çok uzun zamandır şehit ediliyor o topraklarda. Fakat aynı zamanda bir de Hristiyan kıyımı var. Biz ondan hiç e, burada pek bahsetmemiştik. Halbuki özel olarak Hristiyanlar hedeflenip, bakın düşünün ki Suriye gibi bir yer, yıllardır Arap toprakları her zaman peygamberimizden beri Müslümanlar ve Hristiyanların dostça yaşadığı bir toprak oldu. Suriye o şekilde oldu. Fakat bu tahammülsüzlüğün sonucu olarak direkt e, dini istismarda yapılamaya başlanmış. E, Herkes bundan faydalanıyor. Vahşet vahşeti artırıyor. Bunu hocamız söylemişti. E, işte e, Damla'nın anlattıklarıyla birlikte e, olağanüstü olayların gerçekleşmesinde Peygamberimizin bahsettiği alametlerden bir tanesi olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu öyle bir dönem ki biraz evvel Didem söyledi. Asıl özelliği bütün bu olayların tek bir zaman içinde gerçekleşmiş olması. Çok garip olaylar oluyor ama hepsi tek bir anda meydana geliyor. Bu insanların gözünden nasıl kaçıyor gerçekten hayret verici. Daha doğrusu insanlar buna nasıl itibar etmiyorlar, nasıl bunu gündem yapmıyorlar, bu da hayret verici gerçekten. Şimdi Peygamberimizin hadislerini e, okumak istiyorum. Peygamberimiz diyor ki onun zamanında, Mehdi zamanında büyük hadiseler vuku bulacak diyor. Bir başka hadiste onun zamanında nice hayret veren haller zuhur edecektir. Bakın hayret veren haller diyor. Yine bir başka e, Mektubat-ı Rabbani'de onun zuhur maddeleri ve mukaddimeleri, yani çıkış alametleri Resul, e, Resulullah Efendimizin ir, irha, irhasalatına benzer diyor. Pardon, ih, çok özür dilerim. İrhasatına benzer diyor. Yani bu ne demek? Peygamberimizin çıkış döneminden önce de çok çeşitli garip, hayret verici alametler meydana gelmişti. Peygamberimizin çıkışının bir alameti olarak. Aynı şekilde ona benzer olaylar bu dönemde de Mehdi'nin çıkışından önce de meydana gelecek deniyor. Şimdi anlattığınız olaylar çok olağanüstü ve hepsi sadece bir otuz yıllık bir dönem içinde meydana geliyor. Bunun yanında tabii Halley kuyruklu yıldızının çıkması gibi, Kabe'de ilk ve tek olarak kan dökülmesi gibi çok olağanüstü şeyler var. Bir yandan da doğa olaylarına şöyle bir dönüp baktığımızda, e, şimdi biz Japonya'da bir depremle karşılaştık e, ve öyle bir deprem ki ana, aynı anda deprem oldu, tsunami oldu, nükleer patlama oldu hı hı. ve bunların hiçbirine çözüm bulamadı. Dünya böyle seyretti. Öyle bir olay ki hayret verici gerçekten. Üst üste mesela olayların gerçekleştiği çok garip olaylar meydana geldi. E, aynı zamanda şu an işte Suriye'de meydana gelen, aynı zamanda işte Şam'da zalim meliklerin çıkması da bu alametlerden bir tanesi. Suriye'de meydana gelen olaylarda kimyasal silahlarla insanlar katlediliyor. Dünya yine bunu seyrediyor. Hadi ondan vazgeçtik diyorlar, başka silahlar kullanılıyor. Sürekli silah kullanılarak Müslüman Müslümanın canına kıyıyor o topraklarda. Çok olağanüstü hadiseler meydana geliyor.
E, bu arada şimdi kardeşlerimiz bunlardan birer birer bahsedecektir. Ahir zamanda meydana gelen e, işte Afganistan'ın işgali, yine Didem bahsetti, İran-Irak Savaşı, Irak'ın işgali, Yaşar galiba bahsedecek. Bu tip olaylar e, zaten sadece bu son dönemde meydana gelmiş ve gerçekten etkisini çok yoğun olarak göstermiş. on bir Eylül olayları benzeri yoktur tarihte. Böyle olaylar gerçekleşmiş durumda. Demek ki Mehdi'nin çıkışı öncesi öyle olay, olağanüstü ve hayret verici, Peygamberimizin tarifiyle hayret ettiğimiz olaylar meydana gelecek ki, aa bu da mı oluyor diyeceğiz. Bakın şu anda dünya gerçekten bu olayları sadece şu anda seyrediyor.